Ustam selamlar. 2014-2018 arası C200 dizelin kronik problemleri nedir?
Tabii öncelikle aleykümselam, hoş geldiniz. 2014 ve 18 yılları ama 18'in son diliminde bir motor değişikliğine gidildi. Biz önceki motordan bahsedelim. Renault çalışması bir motor. Renault'dan alınıp Mercedes üstünde Ar-Ge yapıyor. Bazı parçaları kendisi Mercedes kullanıyor. Bazı parçalarını Renault'dan. 1.6 olarak 136 HP gücünde bir motor. Tabii bu motorun da her araçta olduğu gibi kendine has kronikleri var. Yok değil ama bu kronikler bir tık fazla. Bir kroniğinden bahsedeyim. AdBlue kaynaklı çok fazla kroniği var. NOx sensörleri var. Halk dilinde, ustaların dilinde NOx diye geçer. NOx sensörü diye. Öncesi ve sonrası diye ikiye ayrılır. Bunlar mesela çok sık bozulur. Orijinal yıldızı taksa yine garantisi yok hiçbir şekilde. AdBlue sisteminin dozaj valfi var. Egzozun içine AdBlue püskürten o valf mesela çok fazla tıkanıyor. AdBlue kantılarından dolayı püskürttüğü delik tıkanıyor. Dizel partikül filtresi mesela bu araçların dur kalk trafiğini hiç sevmez. Hele İstanbul trafiğinde çok fazla dur kalk olduğu için dizel partikül filtresi tıkanma yapabiliyor. Müşteri şikayetleri genelde aracımın performansı düşük, çekişi düşük. Bu şikayetleri biz cihaza bağlayarak görebiliyoruz. Üzerinde filtre sökmeden rejenerasyon şeklinde, kendi kendini yaktırma şeklinde cihaz bağlayarak üzerinde temizleyebiliyoruz. Bazen kül miktarı çok yüksek olduğu zaman da sökmeden müdahale edemiyoruz. Su kaçakları olabiliyor. Ekseri yağ soğutucusu dediğimiz kısımdan çürümeler oluyor plastik kısmında. Yağ kaçakları emme ve egzoz kısmında yoğun olarak iki tarafta çok yağ kaçağı görebiliyoruz. Emme manifoldunun üzerindeki gaz kelebeğinden kaçırabiliyor. EGR'nin contasından kaçırabiliyor. Egzoz kısmında turbonun soğuk hava girişinde kronik. Turbo şarj borusundan kaçırabiliyor. Usta arabamda su kaçağı var ama hiçbir yerde yüzeysel su kaçağı bulunamadı tarzında şikayetler olduğu zaman bu şikayetler maalesef motor içine gidiyor. Krangının altında keplerde çatlaklar görülebiliyor, görüyoruz. Su karter içine sızabiliyor. Maalesef motor bloğunda çatlamalar olabiliyor. Yani C200 dizelin bu tarz kronikleri var, yok değil. Bazı ustalar saklıyor ama şeffaf olmak lazım, bilinçlendirmek lazım. Yani işin özeti C200 dizel böyle bir motor. Rica ederim.